Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınlarından seçmiş olduğum üniversite sınavına yakın, üniversite sınavında çıkması muhtemel soruları sizler için derledim. Tabii ki sadece yeni nesil tarzı olanlarını derlemeye çalıştım. Onlarla şöyle bir uygulama yapacağım. Beşer soru, beşer soru bu şekilde bütün üniteyi kapsayacak şekilde arkadaşlar sizlere bunları çözmeye çalışacağım. Şimdi hazırsanız bu sorularla başlayalım. İlk sorumuz doğruda açılardan gelecek. Şöyle bir soru diyor. Şekil 1'deki özdeş iki gönye paralel iki doğru arasına BCD 20 derece olacak şekilde yerleştirilmiştir. Gönyelerin aynı renkli kenarları birbirine eşittir. Alttaki gönyenin konumu ve A noktasının yeri değiştirilmeden üstteki ve alttaki gönyenin C ve D köşeleri şekil 2'deki gibi çakıştırılıyor. Bu durumda ADE açısı 80 derece, buna göre alfa açısı nedir diye soruyor bize. Şimdi sevgili arkadaşlar, şekilde herhangi bir değişiklik olmayacak, onu biliyoruz biz. Buna göre düşünmemiz gerekecek. Yani ikinci şekilde birinci şekli zaten her zaman böyle bir kaydırma, döndürme, öteleme falan varsa, katlama varsa mutlaka şeklin ilk halinde düşünmenizde fayda var. Şimdi şeklimiz ilk başta buradaydı bakın. Buradan şu şekilde, yani buradaki mantığı düşünürseniz buradayken köşeye gelmiş demektir. Buradan şöyle giden bir şekilde. Bu aradaki açı 20 derecelik bir açıydı. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken husus şu olacak. Buradaki parça bakın başlangıç, yani şu parçayla buradaki parça aynı parça sonuçta. O zaman eski halindeyken buraya gelecek. Bu durumda bu aradaki açımız 80 derece ise o zaman buradaki açımız da 80 derecedir. Bu durumda 80 80 160, bu aradaki açımız 20 derecelik bir açı olacak arkadaşlar. Şimdi buradan devam ettirirsek şuradaki açıyı biz kaç derece olarak biliyoruz? İlk şeklimiz şu. Buradaki açının şuranın tamamı 80 derece ise, yani buranın tamamı 80 derece ise demek ki bu aradaki açı 60 derecelik bir açı. Şuradaki açımız 60 derece. Burası kaç derecedir? 30 derecedir. Dik üçgen olduğu için arkadaşlar. Burası 30 derece. Şimdi bundan sonra ne var? Şuradaki açımız yine aynı 30 derece. Çünkü mavi çizgi, mavi çizgi. Karşısı 30, karşısı 30 derece. Bundan sonra görmemiz gereken olay M kuralı olabilir. Bakın nasıl bir M'yi görmemiz lazım. Dikkat edin. Şöyle baktığımızda bir M kuralının olduğunu görüyoruz. Buradaki 30 derece ile buradaki 50 artı alfanın toplamı 30 derece artı 50 artı alfa eşit olacak. Nereye? Buradaki açıya arkadaşlar. Burası 80 derece ise buradaki açımız 100 derecedir. Bu durumda 50 artı 30 80, alfa eşittir 20 derece olarak bulunur. Buradaki açı değerimiz arkadaşlar 20 derece olması gerekir.
Evet, bu şekilde ilk sorumuzu halletmiş olduk. Hemen geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda şöyle bir soru. <clears throat> Şekilde elektrik kurumuna ait 4 eşit parçadan oluşan hidrolikli sepet aracın görseli verilmiştir. Bu aracın ABC köşelerindeki açı ölçüleri şekildeki gibi eşit ve CH yer düzlemine dik konumludur. Araç şekil 1'deki pozisyondayken A köşesindeki açının ölçüsü 100 derece. Şekil 1'deki konumdayken A'daki şey 100 derece aşağı indiriliyormuş. Bakın buradan okuduğunuzda tam gelmiyor ama hepsini okumanız gerekiyor. B köşesindeki açının ölçüsü 60 derece azalacak biçimde hidrolik çalıştırıldığında A, C, H noktaları doğrusal, AK üssü yere paralel olmuştur. Yani şimdi buradaki parça buraya yere paralel duruma gelmiş ve şunu diyor. Ben şimdi buradaki açıya x demiş olsam o zaman burası x eksi 100 kadar olacak. Çünkü 100 derece azaltılmış oldu. B köşesindeki açının ölçüsü 60 derece azaltıldı. Burası ne oldu? X eksi 60 kadar azaltıldı. Çünkü şurası x'ti. Burası x eksi 60 kadar azaltıldı. Doğrusal olduğuna göre bu şekilde demiş. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki aşamamız nasıl olacak bakalım. Burada tabii ki doğrusal olması ve her bir parçanın birbirine eşit olması bu aradaki açıyla buradaki açının birbirine eşit olmasıyla mümkündür. Şimdi biraz şekli büyütelim, daha net görelim. Hatta şu aradaki değerleri bir daha şöyle düzgün yazayım ki daha net görülsün. X eksi 60. Yani buradaki açı neyse buradaki açı o olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle buradan da nasıl olacak tabii ki. Bu da belli bir miktar geldiğine göre şurası 90 derece. Buraya getirdiğimi düşünün. Şurası şu şekilde 90 derece olacak şekilde getirdim. Şuradaki açı kadar azalmış olacak. Yani nasıl söyleyeyim? Yani tamamı x'ti. Tamamı x'ti. X eksi y kadarlık bir azalma olacak. Hatta orayı o şekilde söylemesek de olurdu sanki. İlk başta böyle söylemeyelim. Şuradan devam edelim. Buradaki açı 90 ise buradaki açının tamamı da 90 derecedir. Çünkü bunlar birbirine paralel. Paralel olduğuna göre burası 90 derece. Ben 90'dan şunu çıkartacağım. Eksi x eksi 100'ü çıkartıyorum. Bunu çıkartırsam ne olur? 90 eksi x artı 100 olacak. 190 eksi x olacak. Şuradaki açımız 190 eksi x geldi. Buradaki açımız da 190 eksi x gelecek. 190 190 380 eksi x. Bir tane x de burada vardı. İki tane x burada. Eksi 2 tane x, bir tane x burada. Eksi 60 eşittir 180 oldu arkadaşlar. Buna göre düşünürsek burada ne gelecek? 320 eksi x eşittir 180 derece. Bunu diğer tarafa attığımızda x eşittir 140 derece olarak geldi. X değerini biz 140 derece olarak bulduysak Bundan sonraki aşamalara dikkat edin. 140 demek ki buradaki açımız 40 derecelik bir açı olacak. 140 80 kalacak buradaki açıya. Buradaki açı 80 derece. Buradaki açı yani tepe açısı 80 ise taban açılarına 50 50 kalacak. Şuradaki açımız 130 derece arkadaşlar. Normalde 140 derece olan bir açı aşağıya 130'a geldiğine göre 10 derecelik bir azalma olacaktır. Yani 10 derecelik bir kapanma olmuştur arkadaşlar. Devam edelim bir sonraki sorumuzla. Şöyle hemen şunu şöyle alayım. ABC şeklindeki bir kartonun AB kenarı BC üzerine gelecek şekilde karton katlanıp açılıyor. Katlama çizgisi D1 doğrusu oluyor. Şimdi birinci şekli katladınız. Bunu buraya katladığınıza göre buradakiler mutlaka açıortay olmak zorunda. Aynı şekilde ikinci şekli de katladığında bu da açıortay olacak ve bunlar nerede kesişiyormuş? D1 ve D2 doğruları K noktasında kesişiyormuş. Biz bu şekli şeklin üzerine çizmeye çalışalım. Buradan geldi, buradan geldi. Bu şekilde açı ortay, açı ortay oldu arkadaşlar. Şuradaki noktada K noktasıymış. Bize sorulan açı buradaki açı. Şimdi dikkat ettiyseniz buradaki açıya A, buradaki açıya A, buradaki açıya B, buradaki açıya da B dedik. 90 2A 2B. 90 artı 2A artı 2B eşittir 180 derece. A artı B değerimiz buradan 45 derece olarak gelecek. Şu üçgene baktığımızda A artı B artı X değerimiz. A artı B artı X değerimiz 180 derece. A artı B yerine 45 derece yazarsak X açımız burada 135 derece olarak bulunur. Dördüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki şekil 1'de ABC masa lambası ABC noktalarından vidalı ve hareketli olup B ve C'deki vidalar yardımıyla şekil 2'deki gibi A üssü B üssü C haline gelmiştir. A üssü B arasındaki yani şu ikisinin birbirine paralel olduğunu söylemiş. Şunlar birbirine paralel. Birinci şekil ikinci şekil haline gelmiş. Şu aradaki açı 10 derece. Yalnız şunu atlamayalım. B üssü C arasındaki açı şuraya 90 derece olarak gelmiş. Dikkat ettiyseniz buradaki açı çizgili açı, bu açının tamamı yani şuradaki açımız 90 artı alfa olarak gelmiş olacak. Burası 10 derece ise ve bunlar da birbirine paralelse o zaman buradaki açı 170 derecedir. Neden? Birbirini 180'e tamamladığı için. Bildiğiniz üzere bu şekil buradakiyle aynı. Buradakiyle aynı. Sonuçta bir değişim yok. Sadece bu buraya bir noktaya gelmiş oldu. Şuradaki açıya x demiş olsak buradaki açıya x deriz. Bu durumda arkadaşlar 2 tane x artı alfa değerimiz 180 derece üçgenin iç açıları toplamından. Şuradaki açının tamamından dolayı 170 artı 90 260 artı x artı alfa. Yani x ile alfanın toplamı da burada 100 derece olması gerekiyor.
Ki toplam 360 derece olabilsin. Bunları taraf tarafa çıkarttığımda şöyle diyebilirim. Eksi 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 yaparsam x değerimiz burada 80 derece olarak gelir. X değerini 80 bulduysak 80 buraya yazarız. 80 buraya 160. O zaman buradaki açıya 20 derecelik bir açı kalır sevgili arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya. Evet, bugünkü son sorumuz bu şekilde olacak. Şekilde verilen BAC ikizkenar üçgen şeklindeki kağıt tepe noktası etrafında saat yönünde bir miktar döndürülerek, saat yönünde bir miktar döndürülerek yeni bir şekil oluşuyor ve C, B üssü, C üssü arasındaki C, B üssü, C üssü, yani şu aradaki açının tamamı da 130 dereceymiş. Buna göre alfa açısı nedir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar şunu görmek lazım. Buradaki parça, buradaki parça aynı üçgen olduğu için bu parça, bu parça birbirine eşit olacak. İkizkenar üçgen de var burada. Bundan sonra nasıl bir şey söylerim? Şu açıya x diyerek başlasam, sonuçta şeyi bilmiyorum. X burası. Buradaki açı da x olsun. Buradaki açı x. Buradaki açı alfaydı. Buradaki açı mecburen alfa. Çünkü bu ikisi de birbirine eşit oldu bakın. İkizkenar üçgen çıktı. Buradaki açıya alfa denilmişse bu da mecburen alfa olacak. Şimdi şöyle diyelim. Şu aradaki açı ise x eksi alfa kadarlık bir açı. Çünkü tamamına biz x dedik. Buradan dolayı x demiş oluyoruz. X eksi alfa oldu. Buranın tamamı ne oldu? Buranın tamamı onu bilmiyoruz. Ama şöyle diyebilirim. Buradaki açıya y dediğimi düşünürseniz buradaki açının tamamı y olacak. Demek ki şu aradaki küçük açı y eksi alfa kadar. Çünkü burada da ikizkenar bir üçgen var. Bu şekilde gelmiş oldu. Elimdeki değer yani y ile x'in toplamı y artı x değerimiz arkadaşlar eşittir 130 derece. Bunlar 130 derece. Şuradaki BC B üssü arasındaki üçgenin noktalar arasındaki üçgenin iç açılarına bakıyorum. X eksi alfa var. X var. Y var. Y eksi alfa var. Ve bunların toplamı 180 derece üçgenin iç açıları toplamından dolayı. 2x var. 2y var ve 2 tane alfa var. 2x artı 2y eksi 2 alfa eşittir 180 ise x artı y eksi alfa değerimiz 90 derecedir. Buradaki y artı x değerini 130 biliyorsak biz, şurası 130 derece ise 90'ı buraya çekeriz. Eksi alfayı diğer tarafa atarsak alfa değerimiz buradan 40 derece olarak gelir arkadaşlar. Evet, bu akşamki sorularımız bu kadardı. Bu şekilde yani birkaç günde bitecek şekilde aşağı yukarı 120'ye yakın soru seçtim. 120 soru çok rahatlıkla sınava kadar bir tekrar olmuş olacak arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.